Arkadaşlar hepinize merhaba, OD Teams kanalına hoş geldiniz. Ben Caner. Bugün sizlerle birlikte Rocket League'e daha bugün gelmiş olan şu an 6 Mart yeni Rocket Pass'i beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu an hiçbir şekilde Rocket Pass'e bakmadım. Aşırı derecede heyecanlıyım açıkçası. Beraber bu Rocket Pass'i ilk defa inceleyeceğimiz bir video olacak. Çok heyecanlıyım açıkçası. Bunu ikinci defa söylüyor olabilirim. Eğer bunun gibi Rocket Pass inceleme içeriklerinden memnun kalırsanız arkadaşlar videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bana bildirebilirsiniz. Böylece daha çok bunun benzer içerik yüklerim arkadaşlar. Hemen çok da beklemek istemiyorum. Başlayalım. Sezonumuz gördüğümüz kadarıyla bir akvaryum temalı. Map konusunda şu önceki akvaryum map'ine benziyor ama fikir aynı. Ortada zaten 3-4 ayda bir zaten yeni sezon başladı map getiriyorlar ama gene aynı fikri, yani böyle özgün bir şey getirmemeli. Biraz üstü açıkçası. Yeni sezonun akvaryum teması ve map'ini konuşacak olursak böyle diyebilirim. Ama inşallah Rocket Pass güzeldir. Onu bir değerlendirelim bakalım öncelikle. Ha bu arada söylemeyi de unuttum. Turnuva ödüllerini de inceleriz. Yeni sezon turnuva ödülleri nasıl? Umarım iyidir. Ama iyi olsa da olmasa da önceki turnuva ödülü açılışım kanala yüklemişim de belki videosunu incelemeyi unutmayın. Çok kötü geçtim. İnşallah bu seferki öyle olmaz. Şimdiden açtım. Başlıyoruz ilk Rocket Pass arabamızdan. Araba bence gayet güzel. Ben bu arabayı ilk trailer'da gördüğümde açıkçası bir gerçek bir böyle Lamborghini tarzında, böyle McLaren tarzında, egzotik tarzda bir araba, gerçek model bir araba zannetmiştim ama Rocket League gerçekten kaliteli bir araba yapmış. Gerçekten güzel ya. Arkası falan bayağı hoşuma gitti açıkçası. Bence gayet kaliteli görünüyor. Arabayı çok sevdim. Bence önceki sezonunkinden, önceki sezon 2 tane vardı. Bundan belki bunun bu custom hali bir de modifiyeli hali olabilir. Bir bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Bu arabayı sevdim. 10 üzerinden 10 denir mi? 9 denir ya. Evet, burada bir Oktan için sprey var. Fena değil. Çok detaylı bakmayacağım. Burada böyle baloncuk çıkartan balık nitro efekti var. Hoş. Çok detaylı yorum yapmayacağım çünkü bakacağımız çok ödül var. Lastik çok saçma. Böyle bir lastiği imkanı yok, ben kullanmam açıkçası. Bu da materyal. Araba boya materyali. Böyle mercan resifli mi deniyor? Koral. Resif miydi koralin Türkçesi bilmiyorum. Ama zaten fikir veriyor bize nasıl bir şey oldu. Güzel. Çeşitlilik. Zaten bu Rocket League'de görmeyi sevdiğim bir şeyden. Palyaço balığı kaplaması. Yani temayla uyuşuyor da ne alaka yani bir arabalarla odaklı bir oyunda. Bilmiyorum ya, belki ne bileyim Need for Speed Carbon hiç oynadınız mı bilmiyorum da onlarda da böyle köpek deseni şeklinde viniller falan vardı. Yani bu da aslında güzel durdu lan. Yani sonuçta BMW'yi beyaz yapamıyoruz ama bu BMW'nin üzerinde güzel durmuş. Güzel. BMW'yi de aslında ön izleme aracı olarak da kullanmamız iyi fikir oldu.
Kullanmam açıkça söyleyeyim. Jant güzel. Böyle klasik jantlardan, böyle saçma sapan salakça, böyle hayal gücü tarzı, böyle gerçekçi olmayan şeylerden ziyade böyle şeyler görmek güzel. Dominus muydu bunun ismi? Dominus için bir kaplama. Çok bir abartı yanı yok. Evet, şu ejderha, turuncu ejderhanın renk değiştirmiş hali, bayağı bir emek vermişler arkadaşlar, Allah razı olsun. Bir renk değişikliği yapmışlar. Nefes alma şeyi her neyse. Oo. Banner güzelmiş yalnız, hoşuma gitti. Bu yeni arabanın şeyi de var. Evet, burada da o aracın modifiyeli hali mi bu? Neymiş ismi? Mako. Bu neymiş? Admiral. Bir saniye. Araçlar çok iyi yalnız arkadaşlar. Abo. Spoiler'a bak be. Çok iyi. Arkadaşlar valla bu iki arabayı gördükten sonra sezon önünde ne kadar kötü olursa olsun ben bu Rocket Pass'i sevdim derim. Sadece bu ikisi zaten Rocket Pass'in kendisini güzel kılar. Şurayı göstermeyi unutmuşum. Zaten çok da önemli değilmiş. Cam kırığı gereksiz yani, öylesine. Bu neymiş ya? Bunu baktık mı? Ben niye atlıyorum bunları ya? Yani fena değil. Aslında çok beğenmedim de neyse. Böyle robotik tarzda bir kaplama. Güzel. Bu neymiş? Bu da güzel. Yani gerçekçi jant kapakları görmek güzel bence. Ben seviyorum. Şimdi benim en çok oyunda sevdiğim şeylerden birisi müzik. Epic Games'in kendi yaptığı müzik. Bakalım ne kadar saçma bir şey yaptı. Çünkü güzel bir şey yapacağını düşünmüyorum ama bir kere şaşırtı inşallah bizi oyun. Bunu da göstermiş olalım. Bu da ayrı bir materyal. 100 kredi. Daha kötülerini gördüm. Güzelmiş bu Okta'nın şeyi. Kullanılabilir. Of. Of. Ne diyorsun sen ya? Of. Çok iyi. Acaba merak ettiğim bir şey şu. Acaba bu araçlar direkt Fortnite'ın Rocket Racing modunda ya da Battle Royale'de kullanabilecek şekilde entegre edilip yoksa sonradan mı gelecek bilmiyorum. Belki Rocket Pass araçları hiç dahil edilmez. Alakasız. Deniz anasına benzer bir... Deniz anası da değilmiş ki gerçi. Su spreyi, Rocket Boost. Güzel. Çeşitlilik. Çeşitlilik kapsamı altında çok yorum yapmaya gerek yok. Bu da onun trail mi deniyor? Aynen trail. Okey, güzel. Artemis. Artemis için. Çok iyi. Artemis var bende. Kullanırım ben bunu. Güzel be. İşime yarar bir şey. Ben de Artemis için bir seçenek hiç hayal etmiyordum açıkçası Rocket Pass'te. Şaşırttı. Evet, ahtapotlu bir tane. Hoş. Sanırım 42'deki gol efekti. Bunun çok bir şeyi yok.
Gol efekti sıradan ama sesler hoşmuş birazcık. Açıkçası kulağa hoş geldi. Bu da evet arkadaşlar. Silahın doğru bir örnek olacak mı bilmiyorum ama silahın suya entegre edilmiş versiyonu gibi bir arabanın suda gittiğini düşünün. Herhalde sesi böyle olurdu. Adamlar böyle bir ses efekti eklemişler. Yani temayla uygun, temaya uygun deyip geçiyorum arkadaşlar. Balıklı bir roket şeyi. Ne, roket diyorum ya, traili. Güzel, hoş bence. Bu da avatar çerçevesi. Neredeydik? Şuna bakmadık. Bu da parlayan böyle güzelmiş ya aslında bu jant. Aynen bu jant hoşuma gitti açıkçası. Burada da bir tane jant var. Bu biraz kötüymüş. Bu da iyi bir şey, balık pulu gibi. Sanki öyle görünüyor. Buralardan atladığımız bir şey yok değil mi? Elimden geldiğince atlamamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu beni bence diye öncekine kıyasla o kadar güzel değil. Sadece arabayı koymuşlar arkaya bir dekorasyon tarzı böyle çizimsel bir şey. Pek sevmedim bunu açıkçası. Rengi pek doğru fikir vermiyor ama galiba bu kumsal böyle dalgaların tam suyun bittiği kısımdaki görüntüye sahip bir animasyonlu bir şey sanırım. Bilmiyorum, renge göre belki güzel olabilir. Balıklı böyle renkten mi de ötürü bilmiyorum ama güzel görünüyor bu da açıkçası. Okey bence. Güzel değil. Balık pulu. Bu kaçıncı balık pulu görüşümüz ya? Allah Allah. Varyantlar koymuşlar aynı şeyle. Neyse. Bu da ahtapot kulağı için. Enteresan ya. Konseptle alakalı olsun diye biraz enteresan şeyler eklemişler. Heh, bu sanırım deniz anası aynen. Aslında renkleri güzelmiş ha. Renk kombinasyonu hoşuma gitti. Yani bu ne be? Bayağı bir hareketli bir şey çıktı. Bu arada müzik hakkında yorum yapacak olursam sakin şeyler. Ben biraz daha hareketli şeyler seviyorum. Ya belki seveni vardı böyle şeyler ama melodisi hoş da yani az daha hareketli şeyler ekle Epic Games ya, ne olacak ki? Bu güzelmiş. Hareketli böyle rengarenk görüntüleri var yanlarında, hoşuma gitti. O güzelmiş. Bu jant güzelmiş. Yani böyle parıltılı şeyler hoşuma gidiyor. Burada da midyeler. Hoş, güzel. Temayla alakalı. Oo, bu güzelmiş yalnız ha.
Cidden güzelmiş. Deniz anası gibi ama yani gerçekten beklenmedik derecede güzel hali. Arkadaşlar bir tahmin yürütmek istiyorum ben bu gol efekti hakkında. Ben şu sıralar Rocket Pass'te bütün arenayı dönüşten gol efektlerine karşı bir yoğunluk fark ettim. Bu da bence bütün arenayı akvaryuma çeviriyor olabilir mi? Bir tahmin yürütüyorum. Bakalım. Arkadaşlar emin olun en ufak şekilde görmedim bunu ya. Sadece tahmin ya. İçime doğdu. Bütün arenayı böyle su altına kaplıyor. Çok güzel. Arkadaşlar ben bu gol efektini renk varyantlarını da açacağım. Ben böyle gol efektlerini çok seviyorum. Bütün arenayı kaplayan. Böyle çünkü şey havası veriyor. Ben de onu da paylaşmak istiyorum. Böyle golü atıldı yani, bir böyle sıradan sadece kaleye bakınca görünen efektlerden ziyade böyle bütün arenaya dönüştüren efektler bence daha da göze çarpıcı. Ben böyle dikkat çekici olanlar aşırı derecede hoşuma gidiyor. Renk varyantlarına geçtik. Böyle hızlıca bakalım. Özellikle şu büyük gol efektinin renk varyantını merak ediyorum. Güzelmiş. Acaba su renk değiştiriyor mu? Şimdi kobalt olunca suyun rengine yakın bir renk kobalt. Burada da o balığın pembesi var. Aracın bu hali de güzelmiş ya. Bir şey diyeceğim. Araç bayağı modifiyeli yalnız ha. Ben bu üst şeyine ve şuralarına dikkat etmedim. Most Wanted'da da buralar modifiye ediliyor ama çoğu araçta şu bunlar ne deniyor bilmiyorum arkadaşlar. Mouse'la gösterdiğim kısımda olmuyor modifiyeli araçlarda. Yani en azından çoğu oyunda modifiye böyle ne bileyim ön tampon, arka tampon böyle egzoz falan ekleyerek oluyor ama bu bayağı Most Wanted havasında bir araç yaratmış. Çok güzel. Titanyum beyazı, çok bir fark göremedim açıkçası orijinal halinden. Onun dışında başka ne gösterebiliriz? Başka var mı ya o gol efektinin renk varyantı? Onun dışında zaten çok bir takılacağımız bir nokta yok. Başka da göremiyoruz ya. Çok merak ettim acaba o gol efektinin renk varyantları nasıl? Neyse, ilerleyen süreçlerde açıp göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sırada vakit çok kaybetmeden bir de şeye bakalım. Turnuva ödüllerine bakalım beraber. Preview Rewards. Heatquake. Bakalım. Yani fena değil, orta. Açıkçası Black Market nadirliğinde en yüksek nadirlik ama bence orta ya, bunu pek sevmedim açıkçası, bilmiyorum neden. Biraz yüklenmesi zaman alıyor. Aa, bak. Bence nitro efekti golün kendisinden daha güzel gibi gol efektinin.
Yalnız bunlar ne güzelmiş ya. Renk kombinasyonundan mı kaynaklı? Bayağı hoşuma gitti. Neyse. Bu hoşuma gitti renk kombinasyonuyla alakalı olarak. Anlamsız. Gereksiz. Güzel. Bunun renkli hoşuma gitti açıkçası. Bunu da sevdim. Saçma jant. Saçma jant. Kamyon mu yapıyoruz? Bu nasıl bir jant ya? Bildiğin kamyon jantı gibi. Arkadaş öyle değil mi ya? Çok saçma. Böyle totemli motemli bir tarz. Yani pek bir şey diyemem. Müziği çok merak ediyorum, bakalım. Diğerlerine kıyasla en azından güzel bence bu. Hoşuma gitti. Onun dışında çok basit bir jant ya. Hoşuma gitmedi. Zaten en düşük nadirlik olduğu için pek bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Açıkçası bence bu Rocket Pass'e 7 verilir. Ama 7 vermemin 10 üzerinden 7 verilir. Çünkü 7 vermemin sebebi o iki arabanın çok kaliteli olması ve o akvaryumlu gol efekti. Diğer ödüller pek umurumda değil. Biraz yani konsepte uygun olsun demişler de yani böyle aşırı bir hype uyandırmadı bende açıkçası. Ben sadece arabalar ve bu gol efektini renk varyantları için çalışacağım arkadaşlar. Evet, videoyu çok uzatmadan burada bitirelim arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sizin de Rocket Pass hakkında paylaşmak istediğiniz düşünceler varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Böylece ben de okuyup düşüncelerinizi öğrenmiş olurum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.